Bir kadın öğrencisine dedi ki, kırmızı kravatlı o adam, o senin baban. Ama kız renkler dünyasını farklı görüyordu. Yanlışlıkla yakındaki öfkeli bir adamı kucakladı. Adam şaşırdı ve sert bir sesle bağırdı. Yalancı, hemen git buradan. Kız cevap verdi. Ben yalan söylemem. Sizi iyileştirebilirim. C E O güldü. Bu kadar küçük bir kız doktor mu olacak? Sonra cebinden para çıkardı, yüz dolar fırlattı ve dedi ki, al bunu ve bir daha asla görünme. Arabası uzaklaştı. Kız orada öylece durdu. Aç, yorgun ve yalnız. Bir süre sonra parayı aldı. En azından bugün karnımı doyurabilirim, dedi. Yol kenarına oturdu ve yemeye başladı. İnsanlar ona şaşkınlıkla bakıyordu. Bu kadar küçük yaşta, bu kadar büyük bir kalp ve bu kadar büyük bir açlık. Tam o sırada bir şey fark etti. Bir guru bir adamı tedavi ediyordu. Havada yemek çubuklarını salladı ve adamın yüzünde garip bir etki oluştu. Kalabalık alkışlamaya başladı. Yaşlı bir kadın oğlunu getirdi. Lütfen onu da tedavi et, dedi. Guru cevap verdi. Önce bin dolar ver. Yaşlı kadın çantasını açtı. Parayı çıkaracakken kız onun elini tuttu ve bekle, bu bir sahtekarlık, dedi. İleriye adım attı ve bir anda herkesin gözündeki büyüyü bozdu. Gurunun yüzü bembeyaz oldu. Kalabalık öfkelendi. Polisi çağırın diye bağırdılar. Guru kaçtı. Yaşlı kadın kızın elini tuttu. Kızım, bugün bizi kurtardın. Hadi benimle eve gel ve yemek ye. Kız gülümsedi, karnını okşadı ve tabii geleceğim, dedi. Eve vardıklarında kız içeri girer girmez dona kaldı. Şu adam, o benim babam. Yaşlı kadın şaşkınlıkla sordu. Ne dedin? Kız tekrarladı. Babam. Birden yaşlı kadının yüzü aydınlandı. O halde sen benim torunumsun. Ertesi sabah kız babasına kahvaltı getirdi ama bir sonraki anda adam yere yığıldı. Yaşlı kadın çığlık attı. Kız dedi ki, korkmayın, bir şey görüyorum. Gözleri duvardaki bir heykele çevrildi. Heykelden hafif bir duman çıkıyordu. Koştu, heykeli aldı ve sertçe yere vurdu. Oda siyah bir dumanla doldu. Dumanı takip etti, duvara dokundu ve klik, gizli bir kapı açıldı. Yaşlı kadın titreyerek dedi ki, ben bunu hiç görmemiştim. Kız bir başka heykel aldı. Dikkatle inceledi. Sonra yere vurdu. Bu sefer duman kayboldu ve adam yavaşça gözlerini açtı. Kız gülümsedi ve dedi ki, sana demiştim, seni iyileştireceğim. Lütfen abone olun.